Herkese merhaba, ben Doğucan Meriç. Piri Reis Üniversitesi Gemi İnşaatı ve Gemi Makineleri Mühendisi 3. sınıf öğrencisiyim. 23. dönem Denizci Öğrenciler Derneği Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda Medya Komisyonu Başkanıyım.
Herkese merhaba, ben Elif Karakeben. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. 23. dönem Denizci Öğrenciler Derneği Denetleme Kurulu üyesi ve aynı zamanda Medya Komisyonu Başkan Yardımcısıyım.
Merhabalar, memnun oldum. Şimdi ilk sorumla başlayayım. Medya Komisyonu'nun amacı nedir?
Komisyonların genel olarak amacı denizci öğrencileri bir araya getirerek onları hem sosyal anlamda geliştirmek hem de proje ve organizasyonların içinde tutarak sektöre en iyi şekilde hazırlamaktır. Medya Komisyonu'nun amacı ise Denizci Öğrenciler Derneği'nin dönem içerisinde yaptığı faaliyetleri ya da komisyonların etkinlikleri ve projelerini olabildiğince iyi tanıtmaktır.
Teşekkür ediyorum. Şimdi ikinci sorumla devam edeyim. Komisyonların dernekteki konumu ve önemi nedir?
Komisyonlar derneğin yapı taşıdır diyebiliriz. Çünkü dönem içerisinde derneğin yaptığı etkinlikler dışındaki bütün projeler ve organizasyonlar komisyonlardan çıkmaktadır. Buradan da komisyonların dernek içindeki önemini anlayabilirsiniz.
Cevabınız için teşekkür ederim. Şimdi diğer sorumla devam edeyim. Bize yaptığınız projelerden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki Medya Komisyonu olarak bizim amacımız genel olarak diğer komisyonların ve derneğin yaptığı etkinlikleri sosyal medya üzerinden olabildiğince öğrenciye ulaştırmaktır. Bunun yanı sıra güncel soru cevap, bulmaca, Denizden Sorular isimli sokak röportajımız, Denizden Tecrübeler serimiz, tercih gemisi ve staj videolarımız bulunmaktadır.
Cevabınız için teşekkür ederim. Şimdi diğer sorumla devam edeyim. Yeni katılan bir üye bu komisyonlarda nasıl görev alır?
Yeni katılan bir üye düzenli olarak yapılan komisyon toplantılarına katılarak ilgi alanına göre tasarım, içerik üretme, video düzenleme ve araştırma kısmında görev alabilir.
Cevabınız için teşekkür ederim. Şimdi diğer soruma devam edeyim. Bu yeni gelecek arkadaşların da çok merak ettiği bir soru. Dernekte yeniyim. Komisyonlarda yabancılık çeker miyim?
Tabii ki hayır. Çünkü derneğimizde ya da komisyonumuzda bulunan bütün üyelerimiz bizler gibi öğrencilerden oluşmakta. Biz de komisyonlara sizler gibi en başından tecrübesiz bir şekilde başlamıştık. Komisyonlarımızda bütün toplantılarda ya da etkinliklerimizde her öğrencinin tecrübeli ya da tecrübesiz fark etmeksizin bütün fikirlerine saygı duyuyoruz ve bunları bizlerle paylaşmalarını istiyoruz. Bu sayede daha yaratıcı bir ortam oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Komisyonlara katılımlarınızda herhangi bir şekilde yabancılık çekmezsiniz.
Teşekkür ederim cevabın için. Diğer sorumla devam edeyim. Komisyonlara herkes katılabilir mi? Kontenjan var mıdır?
Hayır, bir kontenjan sınırımız yoktur. Tüm denizcilik öğrencileri gönüllülük esasıyla katılım gösterebilirler.
Teşekkür ederim cevabın için. Şimdi diğer soruma devam edeyim. Medya komisyonuna katılmam için herhangi bir bilgi birikimime ihtiyacım var mı? Katılabilir miyim?
Hayır, başlangıç için herhangi bir şey bilmenize gerek yok. Dönem içerisinde komisyon etkinliklerine katılarak, sorumluluk alarak kendi gelişiminizi gözlemleyebilirsiniz. Tabii ki daha öncesinde video düzenleme, tasarım ya da gönderi oluşturmada tecrübeniz varsa bu sizi bir adım öne atacaktır.
Değerli cevaplarınız için teşekkür ederim. Öğrenci arkadaşlarım için çok efektif olacaktır. Şimdi diğer soruma geçeyim. Komisyonda kendimi nasıl geliştirebilirim?
Öncelikle araştırmaya, yeni içerik türetmeye ve kreatif düşünmeye açık ve hevesli olunmalı. Bu fikirlerini düzenli olarak gerçekleştirdiğimiz toplantılara katılarak bizimle paylaşan öğrencilerimiz kontenjanlı etkinliklerimize katılmaya hak kazanır ve böylelikle bu yerlerde sosyalleşebilirler.
Değerli cevabınız için çok teşekkür ederim. Şimdi diğer soruma geçeyim. Diğer sorum aslında bütün öğrenci arkadaşlarımı etkileyecek ve akıllarındaki tek soru. Medya komisyonu bana ne gibi katkı sağlayabilir?
Medya komisyonuna katılan üyelerimiz öncelikle kendilerini sosyal anlamda çok fazla geliştireceklerini düşünüyorum. Çünkü her hafta düzenli olarak yapacağımız komisyon toplantılarımızda bütün üyelerimiz kendi fikirlerini, kendi projelerini, düşüncelerini bizlerle paylaşarak bunları gerçekleştirmeye adım atabilirler. Bunun yanı sıra aktif olan öğrencilerimizi projelerde olabildiğince ekran karşısına çıkarmaya çalışıyoruz. Çünkü bu bir Denizci Öğrenciler Derneği, öğrencilerden oluşan bir topluluk ve biz bütün öğrencilere eşit şekilde davranmaya çalışıyoruz. Sizler de komisyonlara katılarak hem kendinizi geliştirip hem de fikirlerinizi, projelerinizi gerçekleştirebilirsiniz.
Değerli cevaplarınız için çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Denizci Öğrenciler Derneği Medya Komisyonu tanıtım videosunu çektik. Umarım faydalı olabilmişizdir. Sizleri de Medya Komisyonumuza ve diğer komisyonlarımıza bekliyoruz. Denizci Öğrenciler Derneği ile kalın, hepimiz aynı gemideyiz.